Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Ne oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin, dert verip derman aratmasın. Bizler de soracak olursanız arkadaşlar, ablamla babam bizim koyun pazara pazara gittik. Neler aldınız diye soracak olursanız sizlere şöyle bir kısa öz çekeyim, ondan sonra kote yapacağım. Şöyle bir kilo danacık canlı domates aldım arkadaşlar, şuraya koyayım. Bir kilo da bir kilo hiyar aldım. Bir kilo da patlıcan aldım arkadaşlar. Bir kilo da go biber aldım, şöyle yeşil biber. Bir koli de yumurta aldım arkadaşlar şöyle. Ondan sonra izleyici dostlarım, ıcıta kahvaltılık aldım. Şöyle süzme sütaş peynir aldım. Bir de cebel kaşar aldım. Bir de kaymak aldım. Bir de beyaz peynir aldım. Al bir de labne aldım arkadaşlar. Ondan sonra bunlar da kahvaltıda yemeği aldım. Kıymetli bacılar, kardeşler, abiler, ablalar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan kanalıma arkadaşlar. Evvelki anam babam usulünden bir taşta bir kote diyeyim. Seyircilerim şöyle etimi çıkarayım.
Hı.
Getir bana bir. Şöyle et çıkardım arkadaşlar dolaptan. Ondan sonra ezeyim bir değerli izleyicilerim. Çare ezerim inci ben.
Senin kötü çöreğin iyi oluyor, yumuşak oluyor.
Selamır konuş sen, ben yaparım onu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Rafet'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Rafet çörek yapacak. Köte çöreği, köte çöreği çekecek, yoğuracak, işte yapacak, dövecek.
Ben duvarım böyle.
Ben de yanında oturuyorum.
Annem de diyalizden geldi arkadaşlar. Rahime teyzeniz de aşağıda yatıyor. Ahmet Umut da uyuyordu.
Çocuk var.
Çocuk uyanırdı. Anne de sen de yanına yat dedim. Ondan sonra arkadaşlar şu kanı şurada dursun.
Stil dikeceğim annem.
Daha acık yatar, daha dikmez. Çocuk uyuyor ya.
Tamam yeter, tuzlu olur, dur.
Yo ezilir. Tuzuna nettin ezilir, çare ezilir. Ondan sonra sen konuşa dur da ben bir ılık su getireyim buna. Neyse doğduktan sonra getireyim.
Ben getiririm, nereden getireceğim?
Sıcak su enerjiden dolduracağım şuradan. Azıcık bir şey dolduracağım. Evvel anam da babam böyle derdi arkadaşlar. Değerli dostlarım.
O yağını söyle.
Bıçak getireceğim, unuttum.
Dur ben getireyim.
Bıçak getir, bir de bıçak getirmeden ne oturuverdim ben de işte. Böyle iyice anezim kote diyorum dostlarım. Taşta sağa sola ben hiç bulgur itmem, çorbalık itmem. Bu önde kote çöreği yiyeceğim. Canım bunu istedi. Pazarı gezdim, tozdum.
Ne yiyeyim diye şöyle iki düşündüm. Ama düşün düşün öyle işte arkadaşlar. Taşta bir kote diyorum. Robotta ne çekmem, eski koy usulü bu.
Al.
Zaten ben koy çocuğuyum.
Bu ileyenleri kim götürüyor? Götürüyor mu?
Hı?
İleyenleri götürüyor mu?
Şu, şu ileğine doldur gel sıcak suyu al. Oradan büyük bıçağı niye getirmedin? Ya bıçağıyla ne iş göreceğim ben? Ha. Hı. Şuraya atayım yağların da. Dostlarım yağlı. Heh. Tamam. İşte bitti. Sıcak su dolduracağım, sıcak su. Soğuk doldurmayacak, aksın akıt. Şöyle yan yan vurana da çekin şöyle bütünüyle vurayım. Yesin. Arkadaşlar bizim bacı hoşlanıyor. Bir de bebek var hamile, yazık can istemiş. Bu pazardan da azıcık bir şeyler aldım. Zıbım, mıbım, bez. Ondan sonra şunları bunları aldım arkadaşlar ona da. Ezilme oranam. Nasıl, nasıl zıttırdı bu? Bu niye zıttırdı ki? Fadime gelen tarafta soğuk su. Büyük salonda tarafta sıcak su. Sıcak suyum içeride şurada arkadaşlar da. Ondan sonra mutfağımdan daha çektirmedim mutfağımı. Arada çatının dere sacı vardı. Ondan sonra arkadaşlar bu onda kırmızı et kote çürüye yiyelim yumuşacıkça be. Buyurun gelin hep beraber sizlerle yapayım yiyelim. Arkadaşlar. Otur gel sen, otur, otur da konuş. Şu benim şey var ha, şu suranın altına.
Ne?
Şu, şurada bak hele, şurada boğaça var. Kara boğaça getir şunun altına bir koyayım. Heh.
Getir. Taş sallanmasın.
Heh.
Taşın kotesine derman sığmaz bir. Biliyor musun taşın kotesi çok iyi olur. Hı.
Arkadaşlar da cacık ayıtlıyor.
Komşular mı?
Hı.
Cacık mı toplamışlar?
Hı.
Ne olsunlar giyinecek. Bak böyle iyi olur, gördün mü?
Hı.
Sizin orada tüy olmaz ki İstanbul'da.
Ses alta ses çıktı.
Benim altımda ses yok, üstünde ses yok. Koyu gibisi yok vallahi. Gördün mü?
Hemen dağıldı.
Tuz attın hemen ezilir.
Kötü çöreği mi yapacağız?
Hı?
Kötü çöreği.
O tüçüreye iyice ezeceğim. Buradan herkese selamlar salıyorum arkadaşlar. sekiz bin otuz dokuz mu sekiz bin kırk oldum değerli dostlarım, abonelerim. Heh. Ayağımı da uzatayım. Böyle koteyi evvel düğünlere böyle düğünlerdi ya.
Hı.
Akşamdan taşta. İncikiler, samanlıklar, saray, hanımlıklar kolay. Robotta çekiveriyorlar evvel böyle taşta geceden düğünlerde. Kızların kına pilavı, niş, nişanı. Ondan sonra düğün edecek zaman böyle akşamdan üç dört komşu çağırırlardı. Taşta böyle iki kişi düverdi. Üç dört kişi de tutardı sinirlere. Soğuk eve kollardı. İnciki ne var, robotta çekiveriyor. Sabahına geliyorlar, robotta çekiyorlar. İşte bitti. Demek ki dediğim samanlıklar, saray, her şeylikler kolay. Gördün mü? İşte bitti. İnci bir tane yumurta kırarım, şu baharatlarını atarım. Güzelce. İyice ezerim ben inci.
Acı itme.
Ama bunlar acı biberler, ne yapayım?
Az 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 o zaman. Senin midene dokunuyor ama acı.
Acı da az. Ben ılık su kullandığımdan ondan böyle kabarmıyor. Ha. Gördün mü?
Cacık mı ayıtlı olurlar?
Hmm.
Aman git orada bir cacık ne yemem yolda.
Annem de geçen oradan toplamış.
Ben yemedim ki. Git iyi yani. Yolun ortasında cacık mı yenir? Kediler, köpekler hep geziyor içinde oralarda, koy yerlerinde.
Yıkadım, bir şey olmaz. Ot.
Aman git yenir mi?
Oturmuşlar ayıtlayıyormuş.
Bu takipçimin birini gördüm, neneziliymiş.
Nerede?
Ablam pazarda, ablam doğum yaptı mı dedi. Ben de daha iki ay var dedim.
Yok.
Yavaş yavaş hazırlıklar başlıyor dedim.
Yavaş yavaş alınacak. Var.
Yavaş yavaş alınacak her şeyler. Bebeğimiz de kız. Adını ne koyacaksın ya?
Bilmiyorum, daha düşünmedim ki. Hele sağ selamet olsun da.
Annemin adı mı? Aman anamın adını koymayayım. Ne anam gibi nazlı olur bacım, aman diyeyim. Anam gibi nazlı olur arkadaşlar. Anam pek nazlı. Eline bir inne batsın. Bir ay ağlar. Elime inne battı diye. Gördün mü?
Hmm.
O tek böyle duvacı yani taşta. Gördün mü bacılarım, kardeşlerim? Rafet kardeşiniz yine döktürüyor. Böyle koyumuzun kotesi işte taşta diyorum. Gelin yiyelim kırmızı et kotesi. Demirci koy diye beni izleyen ablalarım, abilerim. Bacın niye diyor diye yorum yazan arkadaşlar olursa, o bebek var hamile olduğu için doktor ona iş yapmayı yasakladı. Bizim burada duracak işte, iş yapmadığı için buraya getirdik. Kocası bıraktı gitti. İki ay duracak, ondan sonra doğum yapacak. Allah nasip kısmet ederse. Bebeğimiz de kız. Adı da Rahime Çiçek olur yarın. Ondan sonra severik anamızın adı da ağzımızın tadı da. Aman diyeyim gel bura. Aman diyeyim gel şura. Babamın adını ben koydum, babamın adını da sen koy. İşte bitti. İyi oluyor mu?
Hmm.
Öyle diyeceğim işte öyle. Aysun arkadaşın robotta kıvrattığı diye. Nasıl ne bileyim, nasıl diyorsunuz siz koteyi? Öyle gitmem, böyle iyiceniz duvarım bak. Gördün mü?
Daha bulgur koyacak mı?
Azıcık bir diyorum da. İyice bir şöyle bir kıvamına getireyim be. Ondan sonra daha şu baharatlardan atılacak.
Biraz daha dökeceğim bulgur.
Tabii canım daha iyice ezeyim de. O bulgurla azıcık ezdik. O bulgurla sadece şöyle bir ezdik. Daha bulgur konacak. Buna kol dayanacak. Kol. Bunu dövmeye kol lazım. Taşta kote diyordun, altı taş üstü de çekiç. İyice anezim olur böyle.
Taş da iyi taş ama.
Ebemin taşı.
Hmm.
Babaannemin taşı o kote taşı ta.
Bu sene çektiğin hazır bulgur mu?
Bu kotelik bulgur da ben bulgur kaynattım ha, he bulgurum. Kotelik bulgur diğer ben de böyle ayıttırdım.
Hmm, iyiymiş lan, kısırlık gibi.
He diğer ben de ayıttırdım.
Böyle de ayırıyorlar ha.
Tabi üç boy. Pilavlık, çorbalık, kotelik.
Hmm. Koteyi çok kullanıyorum. Koteliği çok yapaydı.
O kadar kaldı bitti. Kotelik yok. Şunlar şurada dursun ha.
Kapatayım mı ağzını?
Kapatma da azıcık daha alırım bakayım da.
Haydi.
Gördünüz mü böyle işte kotelim olacağına ne var? Bu adama iş ne değil. Ben hoşlanırım bu işleri görmeye, ne var da?
İş adamısın ama.
Vallahi ben görürüm, ben her işin aklından gelirim.
Pazar nasıldı, iyi miydi?
Pazar iyi. Aman be stil satılıyor.
Hepsi dil alıyorlar.
Kucun kayalılar ne iyi vallahi işi görüyorlar. Bizim köylüler hep stil alıyorlar vallahi. Bizim koyun seralarından mı, toprağından mı, suyundan mı? Nasıl ekiyorlar, nasıl kaldırıyorlar maşallah bir göreceğim kıhlık gibi. Biber, domates, patlıcan, salatalık. Domates, biber her eve gider. Ondan sonra arkadaşlar.
Jelibon biberi.
He jelibon diyordu Cennet'in torunu ne biberiymiş de.
Jelibon turşu biber. Aslında bir karık ondan sen dikseydin iyi olurdu.
Ne?
Jelibon biberi. Tur, turşu.
Acı.
Turşulara yo yo öyle öyle doğru kesiyorsun, doğruyorsun ya. Bir de ondan bir, bir, bir şey de sen altı dik.
He? Ama yerim yok, ben hobi bahçemi o kadar yaptım yeter ki aman.
Misillerin oraya dik.
Yo ben oraya pakla ettim kırk günlük.
Yo yo.
Bu on kırk günlük pakla ettim ben ona.
Ha, haftaya o jelibon biberinden alayım bir karık da annem diksin.
Nerede dikecek jelibonu kız? Jelibon mu? İki jelibon şekeri olmamış.
Perşembeden alalım da. Anneme diktireceğim bir bağ.
Böyle işte dostlarım, gördünüz mü Rafet kardeşinizi? Tamam, bulgurun ağzını ört gari, yeter bu bulgur.
Tamam yeter.
Tuz az daha atayım şöyle.
Tuzlu olmasın, bayağı attın ya.
Bulgur girdi içine bacım, o tuz kalır mı?
Olsun.
Şöyle nanesini de atayım.
O zaman bunları hep at.
Hı. Leyla annem kurutmuş, gide getireceğim.
Bahçeden biçelim de kurutalım.
Benki kurutuldu geldi.
Biber de iyi çekilmiş ama hala incecik. Satı biberim.
Satı biberi.
Dur. Yeter yeter yeter.
Hı.
Karabiber de
Az da karabiber atacağım. Kotenin yanında yeme de yanında yatacağım.
Tamam. Nohuda niye gitmediniz arkadaşlar?
Ne oldu Naciye? Çamurmuş.
Ha, ya bir ya.
Hı.
İşe gidecektiniz, adam numaranı aldı ya iki tane adam.
Ee, iki de yumurta sallayayım içine şuradan dur.
Yumurta vardı, niye aldın evde?
Aman olsun bakalım. İki de yumurta kıralım içine şöyle. Ha. Hinci bakacağım işte kotenin tadına. Gördün mü? Kotenin tadına hinci bakacağım. Her şeysi tam zamanında oldu. Tam yerinde vallahi. Gördün koteyi? Kote böyle olur işte. İş adamıyız iş. Şu poşetin içine. Üstüne diye koyalım. Onun için çöpler atılır. Onun içine yağ var ha. Şöyle de içine giydiriverdin mi? İşte bitti. Gördün mü şöyle ezilir. Bak. Bak. Gördün mü? Dağılmaz bile. Hiçbir tarafı ben bulgur bile yapmam.
Bitti bile ha.
Yundun kel kızlar andın bile. Ben İş adamıyım vallahi, gördün mü? Bak.
Hmm.
Bulgur bile olmaz sağa solu.
Nanesini, karabiberini, pul biberini, her şeysini attım. Ha, tamam, gördün mü? Taşta inci olur bu. Gayrı bulgur olmaz, gördün mü? Böyle bak. Kote olunca ne var bacım? Erinmem bile ben. Benim koteme Emin Alam'ın Erdoğan abim bile hasta. Aşırangemin kocası Erdoğan amcam.
Ne diyor?
Ulan sen diyor kote diyeceğim, ben de bir yiyeceğim diyor. Geldi oyum yedim geçen. Evine gittik, hayırlı olsun ona ev yaptırdı ya. Atsan tavana yapışır vallahi. Gördünüz mü arkadaşlarım? Davet kardeşiniz böyle yuvarlar işte. Bir tecik şey itmem.
Ne gitme?
Bulgur itmem sağı solu. Senin orada diyordum ya, komşuların ne orada ağzı ayrıldı. İstanbul'da.
Ben de seviyorum, yumuşak oluyor.
Arkadaşlar ben İstanbul'da Emine önce ilk taşındığımda şöyle müstakil ev gibi yere koştu. Arkadaşlar oradaki marketçi sordum nerelisin arkadaş diye. O da Niğdeliyim dedi. Buradan ona da selamlar gönderiyorum arı markete. Niğdeliyim dedi. Ben de Aksaraylıyım dedim. Hemşeriyik dedim. Orada domatesleri, ezikleri, şeyleri, biberleri ne bana verdi. Ulan İstanbul'un göbeğinde bir salça yaptım ben. Abo o diyor bana da yap, o diyor bana da yap, o diyor bana da yap. Sıraya geçtiler vallahi. Öldü mü o ebe sana gelen ebe?
Hmm.
Gelirdi ya.
Fatma teyze öldü.
Öldü mü?
O bina yıkıldı ki.
Şimdi binası, Zeynep ablagilin binası,
Yıkıldı.
Ceylan ablagilin.
Oturuyor Sevda gelin binası. Şu yağ yağ, burada yağ var ha.
Sırım yağ diye sırım. İçine doğrar atarım ince ben onları. Gördünüz mü kıymetli takipçilerim?
Tamam yeter gayrı.
Ney?
Görmedim daha.
Doğru olur mu? Şöyle iyice anezim diyeceğim onu. Kote çörüğe yiyeceğim dersen öyle zan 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 olmaz.
Boş hafta saman vermeye girmeyeceğim. Dibine bir simentel bağlayacağım, saman vermeye gireceğim ahıra. Öyle boş ahıra girilmez saman vermeye, iyi iyi diyeceğim böyle. Gördün mü? Ha. Beş dakika mı almaz, beş dakika mı? Allah'ım can sağlığı versin bacım, gördün mü?
Tamam yeter gayrı olmuş.
Tadına bak be. Olsun. Hah.
Etinden almam dur.
Bak tuzu yok.
Tuz gitme.
Tuz atayım azıcık.
Yoo, acı olmuş lan.
Şu biberin bir acı hangisi bilmem. Yağın içine girince gider. Azıcık diline değecek. Canım iyi olur böyle.
O, Ahmet Umut bunu yiyemez ki.
Ona da tavuktan yap. Azıcık tuz serpeleyim getir. Tuz az. Hah, şöyle tam tam kıvamında olacak.
Yeter yeter.
Öyle kote diyeceğim. Vallahi bak gördünüz mü?
Mideni ağrıtmazsa iyi bu.
Yo yo. Sen otur bir diye kalkma, ben kalkayım ben.
Niye?
Tepsi getireyim mi? Çörekleri yapalım.
Yaparım ben. Bunları götür al.
Orada dursun onlar, sonra geliyorum ben.
Acı olmuş.
Al gayrı. Sonlandırırım ince. Gördün mü öyle kote. Şunu sıcak su, şuraya koyalım suyu. Çek çek şu yana. Şu yana kalkaydın elin diğerleri. Çok ince yap da kalın olmasın. Kızartması kolay olur. Evet arkadaşlarım şöyle şöyle tutuyor işte, gördünüz mü? Dostlarım. Hı. İnce ince bir kar yağmış fakirlerin üstüne. Yanına da bir çay şişirelim. Bu onda böyle olsun menümüz arkadaşlar. Hı. Pazarda geziyorum, Dudu abla bir muz verdi.
Dudu.
Şu bizim komşu Dudu.
O da mı pazardaydı?
Hem annesi Mirem.
Kiminle gelmiş?
Ondan sonra Haçık çalışıyor iş kurda.
Kaçık. Bugün ha, pazartesi ya.
Bugün pazartesi pazara gitmiş. Ben de gittim pazara. To şey aldım, pakla tohumu.
Götürdün mü tohumu sen?
Arkadaşım pazardaydı, verdim.
Hatice yenge mi?
Hmm.
Sen götürdün mü şey arabayla? Minengeyi.
He.
Pazarda mıydı? Ne almış?
Götürdüm gittim. Ne mi almış? Öteberi almış işte. Böyle işte arkadaşlar çöreğimizi de yaptık. Çok güzel bir kote olmuş. Değerli takipçilerim. Videomuz da bu kadar olsun. Hoşça kalın. Sonlandıralım gayretle.
Hoşça kalın, dostça kalın, Rafet'in kanalında kalın. Haydi Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Haydi değerli izleyicilerim, bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Kapat.